Teknoloji raporunda bu hafta TürkNet'in müşteri verileri çalınıyor. Google evde çalıştırılabilen şahane bir yapay zeka modeli yayınlıyor. Google'un tekel davasında Chrome'un satılması hala gündemde kalıyor ve R T X beş bin altmış Ti ile beş bin ellinin bazı teknik özellikleri sızdırılıyor. Haftalık teknoloji gündemini değerlendirdiğimiz Teknoloji Raporu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hemen haftanın olayıyla gündeme başlayalım. Bu haftanın en çok konuşulan olayı TürkNet müşteri verilerinin çalınması oldu. Veri ihlalinde neler gitmiş? İsim, soyisim, telefon numarası, abonelik numarası, T C kimlik numarası, başka kimlik bilgileri, devre bilgileri, adres ve statik I P bilgileri, bu verilerin hepsi maalesef sızdırıldı. Kredi kartı bilgileriniz ve TürkNet şifreniz ise ihlalden etkilenmemiş. Öncelikle bütün TürkNet kullanıcılarına geçmiş olsun. Bu sızıntının teknik olarak nasıl gerçekleştiği açıklanmamış. Herhangi bir yerde de göremedim. Yani saldırgan nasıl bu verileri ele geçirmiş? Acaba veri tabanının şifresi mi yoktu ya da işte şifresi mi basitti ya da orada başka bir açıklar mı patlatıldı, sosyal mühendislik saldırısı mı yapıldı yoksa bambaşka bir şey mi vardı? Orasını şimdilik bilemiyoruz. Ama sızdıran kişiler üç Bitcoin ödeme yapmasını istemişler. Bu tarz fidye saldırılarında ödeme yapsanız da yine veriyi sızdırabiliyorlar veya sizden tekrar para talep edebiliyorlar. Dolayısıyla şirketler ödeme yapmak istemiyor genelde. Peki veri ihlali hakkında ben ne düşünüyorum genel olarak? Bir veri internette depolanıyorsa öyle ya da böyle çalınabilir. Bunu hep söylüyorum zaten. Bir verinizi bir yere veriyorsanız, bulutta depolanıyorsa, birileri erişebiliyorsa başka birileri de erişebilir ona. Ve dediğim gibi sızıntının teknik detayları ortada yok. Eğer ki veri tabanı internette tamamen şifresiz açık bırakılmış gibi bir şey olsa, diyelim öyle bir olay olsa, o zaman daha fazla eleştirirdik. Yani derdik koskoca firma niye veri tabanını açık bırakıyor falan derdik ama ortada öyle bir şey yok. Verilerin nasıl sızdırıldığı net belli değil. Dolayısıyla özellikle bu konuda yorum yapamayacağım. Bu tarz siber güvenlik saldırıları sadece Türkiye çapında değil, dünya genelinde arttı. Mesela yorumlarda hep görüyorum Türkiye'de veri ihlali veri ihlali oluyor falan diyorsunuz ama aslında evet, Türkiye'de her ne kadar geçmişte talihsiz veri ihlalleri olsa da, büyük veri ihlalleri olsa da TürkNet'in yaşadığı veri ihlali ya da birçok veri ihlali dünya genelinde sürekli gerçekleşiyor. Mesela A B D telekomünikasyon şirketleri Çinli hackerlar tarafından yıllar önce hacklenmiş ve bu sene yeni tespit edilmişti. Çinliler bütün A B D'lilerin telefon konuşmalarını dinleyebiliyordu seneler boyunca. Yani bu tarz olaylar Türkiye'ye özel değil. Ha, elbette TürkNet'in verileri daha iyi koruması gerekirdi ama günün sonunda dediğim gibi bir veriniz buluttaysa o verinizin sızdırılacağını düşünerek hareket etmeniz lazım. Tabii ki yetkili kurumlar bu sızıntının nasıl gerçekleştiğine bakarak ona göre bir para cezası ya da başka ne gerekiyorsa yapılacaktır herhalde. Burada sızıntının detayları önemli. Şu anlık elimizde bu yok. Peki TürkNet kullanıcısıysanız neye dikkat etmeniz lazım? Eğer ki telefonunuza TürkNet diye bir S M S, e-posta gelirse bunlara dikkat edin. Oltalama saldırısı olabilir ve bunu inandırıcı da yaparlar şimdi. Çünkü sizin hakkınızda her şeyi biliyorlar. Abone devre numarana kadar biliyorlar. Dolayısıyla sana inandırıcı bir mail atabilir. Şuraya tıkla, şunu indir vesaire diye. Mutlaka e-postadan gelen hiçbir şey indirmeyin, hiçbir linke tıklamayın. Eğer ki TürkNet'le ilgili bir Acil işleminiz varsa, bunun olduğu belirtiliyorsa mutlaka TürkNet'in resmi sitesine Google'dan girin ve resmi ekiple görüşerek işlemler gerçekleştirin. Herhangi bir şekilde mail ve S M S'ten gelen tuzaklara düşmeyin. İşin ilginç yanı ise bu arada bu olay oldu. Bizim binaya Gigafiber getirdiler. Peki ben Gigafiber'e geçecek miyim? Evet geçeceğim. Bine bin hız veren başka bir internet sağlayıcısı maalesef Türkiye'de yok ve şu an benim kullandığım, ben şu an Türk Telekom kullanıyorum. Türk Telekom'un yarı fiyatına veriyor ve bine bin veriyor. İnanılmaz bir şey. İleride bu saldırının nasıl yapıldığına dair açıklamalar gelirse tekrar haberi değerlendiririz. Ama şu anki haliyle dediğim gibi pek söyleyebileceğimiz bir şey yok. TürkNet kullanıcılarına tekrar geçmiş olsun diyorum. Şimdi yapay zeka kategorimizdeki haberlere geçelim. Google evde çalıştırabileceğiniz Gemma yapay zeka modelinin üçüncü versiyonunu yayınladı. Bu model tamamen açık kaynak ve yeni modelde önemli geliştirmeler var. Öncelikle bir, dört, on iki ve yirmi yedi milyar parametreye sahip bu model bir milyar parametresi olan otuz iki bin bağlam penceresine sahipken diğer bütün modeller yüz yirmi sekiz bin bağlam penceresine sahip. bir milyar hariç diğer bütün modellerde hem resim ve metin tanıma var hem de birden fazla dili destekliyor ve işin ilginç yanı ise Gemma üç yirmi yedi B testlerden çok iyi puan almış. Neredeyse DeepSeek R bir kadar ve DeepSeek R birin yedi yüz milyar parametreli olduğunu unutmayalım. Evde şu anki bilgisayarınızda DeepSeek R biri çalıştırmak hikaye. Gemma üç yirmi yedi B'yi on altı gigabayt V RAM'e sahip olan birisi ekstra bir de RAM'e yükleme yaparak çalıştırabilir. Bence inanılmaz bir gelişme. Eğer ki yirmi yedi B'yi kaldıracak V RAM'iniz yoksa on iki veya dört milyarlık modelleri de deneyebilirsiniz. Yapılan bir araştırmaya göre yapay zeka arama motorları yaptıkları alıntılamaları yanlış gösteriyor. Perplexity A I yüzde otuz yedi, ChatGPT Search yüzde altmış yedi ve Grok üç yüzde doksan dört oranında kaynaklarını yanlış gösteriyor. Kendi adıma yapay zeka arama motorlarını kullanmayı seviyorum ve araştırmada bu kadar oranların yüksek çıkmasına şaşırdım. Çünkü kendi tecrübem bu yönde değil ama demek oluyor ki bu tarz arama motorlarını kullanırken yapay zekanın hala halüsinasyon görebileceğine ve yanlış bilgi verebileceğine dikkat etmemizde fayda var. Sen kaynağı versen bile yine yanlış alıntılama yapabiliyor ya da işte sorduğun sorulara buradan alıntı aldım diyor ama ortada o alıntı olmayabiliyor. Yine bu noktada dikkat etmekte fayda var. OpenAI telif hakkıyla korunan eserler üzerinde yapay zekanın eğitilmesi yasaklanırsa yapay zeka yarışının biteceğini ve Çin'in bu yarışı kazanacağını iddia ediyor. Dolayısıyla A B D telif hakkı yasasının düzenlenmesi gerektiğini Trump yönetimine bildirmişler bir yazıda. Aslında bence OpenAI haksız değil. Gerçekten telif hakkıyla korunan bütün içerikleri yapay zekaların eğitimlerinden silsek yapay zeka şu anki konumunda olamaz. Ama o zaman bu olayı Çin, A B D falan diye hemen bir şeylerle karıştırmak yerine bu telif hakkıyla korunan eserleri yasal olarak elde etmenin orta yolu bulunabilir. Buraya gide-, gidilebilir. Yani şu da birazcık sorun. Bütün telif hakkı eserleri yapay zeka ile eğitilsin o zaman. Şu an gerçi öyle oluyor da ama bunu yasala dökmek sorun olabilir. Bu sefer ben telif hakkıyla yayınladığım içerikte ben izin vermiyorum diyebilirim. O zaman başka birçok şeyin de önünü açar. Dolayısıyla bunu yasal olarak nasıl çözecekler bilmiyorum. Ama telif hakkıyla yapay zeka eğitimi konusunda yasalar olsun veya olmasın illaki birileri hiç kimseden izin almadan bu telif hakkı verilerini kullanacak. Bence artık bunun önüne geçmenin de bir yolu yok. Yasa çıksa da çıkmasa da OpenAI'da başka birçok firmada kullanmaya devam edecek ve şu an eğitiyorlar. Şu an biz konuşurken telif haklı içeriklerle yapay zekalarını eğitiyorlar. Şimdi güvenlik kategorimize geçiyoruz. Google'da çalışan güvenlik araştırmacıları A M D'nin Zen birden dörde kadar olan işlemcilerinde kritik bir açık keşfetti. Bu açık admin yetkisi olan bir işlemin A M D işlemcilerine modifiye edilmiş mikrokod güncellemesi yapmasına neden oluyor. Normalde işlemci mikrokod güncellemeleri kontrolden geçilerek yapılır ama bu açık sayesinde saldırgan kontrolü bypasslayabiliyor. A M D hemen bunun ardından sorunu çözen bir mikrokod güncellemesi yayınlamış. Hangi işletim sistemini kullanıyor olursanız olun genel güvenlik güncellemesi yapmanız açıktan korunmanız için yeterli olacaktır. Bu arada A M D işlemcilerinden bahsetmişken teknoloji raporunun sponsoru olan Hosting Dünyam sunucu seçimlerinizde hem Intel hem A M D işlemci seçeneği sağlıyor. Hosting Dünyam seçtiğiniz sunucuları da özelleştirme imkanı sağlıyor. Örneğin seçtiğiniz pakete özel ek RAM, disk, C P U çekirdeği gibi özelleştirmeleri satın alabiliyorsunuz. Böylece sunucunuzu tamamen isteğinize uygun bir hale getirebiliyorsunuz. Kurulum aşamasındaysa Ubuntu, FreeBSD, Windows, Debian dahil olmak üzere birçok işletim sistemini tek tıkla seçip kurabiliyorsunuz. Sunucular Tier üç standartlarına sahip veri merkezlerinde barındırılıyor. Bu da demek oluyor ki sunucularınız elektrik kesintilerine karşı yüksek korumaya sahip. bir gigabit porta sahipsiniz ve sunucularda trafik limitlemesi yok. Dilerseniz de on aylık ücret ödeyerek on iki ay kullanabiliyorsunuz. İstanbul lokasyonunda çalışan kaliteli V D S'ler satın almak için açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Teknoloji raporunun bu bölümüne sponsor oldukları için Hosting Dünyam'a teşekkür ediyoruz. Şimdi haberlere devam edelim. Şimdi donanım kategorimizdeki haberlere geçiyoruz. Nvidia beş bin altmış Ti ve beş bin ellinin bazı özellikleri sızdırıldı. Buna göre beş bin altmış Ti'de dört bin altı yüz sekiz C U D A çekirdeği, yüz yirmi sekiz bit bellek veri yolu genişliği ve sekiz ila on altı gigabayt V RAM boyutu olacak. Açıkçası dört bin altmış Ti'ye göre çok büyük bir fark bulunmuyor. Sadece yeni nesil ekran kartı almış olacaksınız gibime geliyor. Belki yeni nesil D L S S yine birazcık fayda sağlayabilir ama ben üç bin altmış Ti kullanıcısı olarak beş bin altmış Ti almazdım. dört bin altmış Ti kullanıyorsanız da beş bin altmış Ti'ye geçmek için çok büyük bir neden görmüyorum. Ama belki beş bin elli ilginizi çekebilir. Çünkü bildiğiniz üzere dört bin serisinde dört bin elli yok ama üç bin elli kullanıcısı olabilirsiniz. beş bin ellinin iki bin beş yüz altmış C U D A çekirdeği, yüz yirmi sekiz bit bellek veri yolu genişliği ve sekiz gigabayt V RAM'i olacak. üç bin elli kullanıyor olsaydım ve bütçe dostu bir kart alacak olsaydım belki beş bin elliye geçebilirdim. Ama burada tabii şu soru da doğuyor. Söylenilen fiyattan çıkacak mı bu kartlar? Henüz Nvidia'nın resmi bir açıklaması yok bu kartlar hakkında. Ancak beş bin altmış Ti'nin dört yüz elli ile beş yüz dolar arasında olması, beş bin ellinin ise iki yüz elli dolar olması bekleniyor. Tabii bu fiyatlardan duyurulsa bile üreticiler nasıl fiyattan çıkaracak artık orasını Allah bilir. Çünkü ne Intel ne A M D ne Nvidia'nın yeni çıkarttığı kartlar duyurulan fiyatlardan pazarda bulunamıyor. Şimdi oyun kategorimizdeki haberlere geçelim. Google yakında bütün Android oyunlarını bilgisayarda oynamanızı sağlayacak. Play Games adlı Windows uygulaması bir süredir betadaydı. Artık güncelleme ile birlikte bütün oyunlar varsayılan olarak oynanılabilecek. Geliştiriciler özellikle benim oyunum bilgisayarda oynanılmasın demediği sürece bütün oyunlar açılabilecekmiş. Kullanıcılar kendi klavyelerini ve gamepad'lerini eşlemek için özel kontrollere sahip olacak ve birden fazla hesapla oyun oynayabileceksiniz. Burada Google'un ana planı daha fazla insanın Android'deki oyunlara erişmesi ve bu sayede oyun içi harcamalar yaparak daha fazla para kazanması. Zaten Android için varsayılan grafik A P I olarak Vulkan'a geçişle birlikte bilgisayar tarafında uyumlu çalışmasını ve performans iyileştirmelerini amaçlıyorlar. Genel olarak bence oyuncular için güzel bir haber. Telefonda aldığınız oyunları bilgisayarda oynayabileceksiniz. Telefonda da güzel oyunlar var bu arada. Her şeyi Candy Crush gibi düşünmeyin. Hatta Google bilgisayar öncelikli Android oyun geliştirmek için bir pilot programı dahi başlatmış. Tabii Google şu an bu işi ciddiye alıyor. Ama her Google ürününde olduğu gibi bir yıl sonra mezarlık listesine girer mi bu yazılım, orasını bilmiyoruz. Zaman gösterecek. Microsoft oyunlarda size yardımcı olacak. Sesli asistan Xbox Copilot'ı önümüzdeki ay test etmeye başlayacak. Yayınladıkları videolarda olay şahane gözüküyor. Düşünün, oyun oynuyorsunuz ve yanınızda size anlık taktik verebilen bir yapay zeka asistanı var. Hem rekabetçi oyunlarında hem de strateji oyunlarında bence çok güzel olabilir. Ama acaba videoda <laughs> gösterildiği gibi mi olacak? Yoksa çok berbat bir deneyim mi olacak? Onu bir sonraki ay göreceğiz. Epic Games Windows ARM bilgisayarlarına Easy Anti-Cheat'i getireceğini ve kendi oyunlarında destekleyeceğini duyurdu. İşin ilginç yanı Windows ARM bilgisayarları şu an için çok niş bir market ve çok az oyuncu sayısı var. Özellikle oyuncular orada pek yok. Steam Deck ve Linux kullanıcıları kıyasla daha fazla olmasına rağmen ve Easy Anti-Cheat Linux'ta çalışıyor olmasına rağmen Epic Fortnite'ı Linux'a açmıyor. Buradaki en büyük neden de muhtemelen Steam'i kendilerine rakip görmeleri. Epic'in Apple'a karşı tekel davasında nasıl savaştığını biliyoruz ama belki de içten içe Epic de Apple'a benzer bir şirket. Gücü olan kendi gücünü kendisinin daha fazla büyümesi için kullanıyor. Arada yayınlarda toksik kapitalizm evresinde yaşıyoruz diye boşuna demiyorum. Şimdi az önceki kategorilere uymayan bahsetmeye değer haberlere geçelim. Bildiğiniz üzere Google Amerika mahkemelerinde tekel şirket ilan edilmişti ve bu nedenle Chrome tarayıcısını satmalarını, aynı zamanda Google'ın varsayılan arama motoru olması için diğer tarayıcılara para ödemesini engellemeleri gerektiğine karar vermişlerdi. Trump yönetimi geldiğinde bu kararın değişeceğini düşünüyordum ben ve birçok kişi de aslında öyle düşünüyordu ama görünüşe göre Adalet Bakanlığı hala bu konuda kararlı. Google'ın tarayıcısını satmasını ve arama motoru olmak için artık para ödememesini istiyorlar. Tabii bu gerçekleşirse Google adına çok büyük bir darbe olur. Düşünün, şu an Google Chrome dünyanın en çok kullanılan tarayıcısı ve Chrome'u kaybederlerse Google'un en fazla para kazandığı reklam gelirleri büyük darbe alacak. Bana hala nedense bu gerçekleşmeyecekmiş gibi geliyor. Hadi varsayılan arama motoru olmak için para ödeme olayını bitirebilirler ama Google'un Chrome'u satmasını ben hayal dahi edemiyorum. Ki bu üst mahkemelerde şurada burada derken sürünecektir. Bakalım gerçekten satılacak mı? Satılırsa çok ilginç bir durumla karşı karşıya kalırız. Peki bu arada tahmin edin bu haftanın en komik olayı ne? Mozilla Vakfı az önce bahsettiğimiz Google davasında Google'un yanında durduğunu açıklayan bir makale yayınladı. Neden? Eğer ki Google davayı kaybederse Mozilla'nın en büyük gelir kaynağı olan Google arama motoru anlaşması bitecek ve beş parasız kalacaklar. Bence Mozilla bu durumu tamamen hak ediyor. Bugüne kadar kazandıkları paralarla doğru düzgün insanların kullanmak isteyeceği bir tarayıcı geliştirmediler. Şimdi tarihi bir olay oluyor ve Google tekel ilan edildi. Google'un tekel olmadığını kimse iddia edemez. Evet, güzel servisler sunuyor olabilir ama rekabeti de öldürüyor mu? Öldürüyor. Hem tarayıcı konusunda hem başka birçok yazılımlarda. Mozilla da bu tarihi kararda maalesef Google'ın yanında. Google'dan gelen paraya alıştığı için Firefox'u önemsemiyor ve saçma sapan kararlar alıyordu bugüne kadar.
Saçma sapan duyurular yapıyordu. Saçma sapan politik yazılar yayınlıyorlardı. Mozilla'ya gelen bu parayı kimler kazanıyor peki? C E O'su, C E O'su bilmem nesi üst, üst taraftaki insanlar kazanıyor. Yani yazılımcılar da kazanmıyor. Firefox da gelişmiyor. Ya dediğim gibi Mozilla bence hak ediyor. Bu dakikadan sonra Firefox çökerse de kendi adıma pek umurumda olmaz. Bugüne kadar aldıkları kararlar buraya doğru itti ve gördüğünüz gibi kendi çıkarları uğruna Google'un yanında duruyorlar. Google'dan bahsetmişken Google'un önemli bir ürünü olan Asistan Google mezarlığına gidecek. iki bin yirmi beşin sonunda Google Asistan'ın yerini tamamen Gemini alacak. Sadece Android dokuz öncesi ve iki gigabayttan daha az RAM'i olan telefonlar asistanı kullanacak ama yine mağazadan indirmeniz mümkün olmayacak. Google Asistan'ın yapıp da Gemini'nin yapamadığı birçok şey vardı geçmişte. Bunların ne kadar düzelttiler bilmiyorum çünkü uzun süredir ne Asistan ne Gemini kullanıyorum. Bu arada mezarlığa gidecek olan bir uygulamadan bahsetmişken Internet Explorer'ın neden mezara gittiğini biliyor musunuz? Neden Microsoft gibi devasa bir şirket kendi tarayıcı motorunu geliştirmekten vazgeçip Chrome tabanlı tarayıcıya geçti ve Internet Explorer'ı tamamen öldürdü? Bu soruların cevabını öğrenmek için yakın zamanda çektiğim şu videoyu izleyebilirsiniz.